Arkadaşlar bunun yapılışını şimdi sizlere şey yapıyorum. Bir tane küçük bir şey alıyoruz. Arkadaşlar şimdi bunu
<laughs> Patladı.
şimdi
Şimdi Menesa size bir daha yapacak. Bunu kar küresi gibi oluyor. Şöyle bu ortada olsun.
ondan sonra göstereceğim. Ondan sonra nasıl yapıldığını artık
Evet, hadi bakalım.
ya olmadı.
Hı.
Arkadaşlar bunun yapılışını öğretiyorum size.
Anne bunu paket.
Bir gün onu göstereceğim.
Anne bunu.
İlk,
Kar küresi gibi duruyor ama arkadaşlar.
İlk öncelik bir süs alıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra da slime alıyorsunuz. Paraşüt yapıyorsunuz. Bunu yapılışını beraber öğreneceğiz.
Ay patladı. Size daha detaylı gösterecektim. Hadi bir tane daha at üstüne. Bakıyorlar.
Tamam. Slime'ımızı alıp paraşüt açıyoruz.
Açtık, açtık.
Ya
Ah ya koptu.
onun için slime lazım. Bir de süs. Bu arada arkadaşlar o süs bizim kar küremizden kırılmıştı o süsten.
Evet.
Zaten biz de kar küresi yapmaya çalıştığımız için onu koyalım dedik. Mahvoldu. Aa, arkadaşlar.
Ama patladı değdi çünkü biraz daha yüksek.
Arka Uygar sen de poşet mi açtın?
Evet.
Evet, küçük bir tane açtım az önce senin gibi.
Videoda da görürüz. Ya. Bayılıyorum bu sese.
Ben de.
Sonra oynarım. Anne, anne, anne.
Aa, gördüm. Uygar elini çek. Aa! Dur Uygar, dur.
Bakın, Uygar, bakın arkadaşlar büyüyor şu an.
Şu an böyle gittikçe şeffaflaşıyor. Alttan sanki böyle bir hava veriliyormuş gibi böyle hafif yükseliyor ve şeffaflaşıyor.
Uygar dur, masayı sallama.
Bak bak büyüyor. Çok güzel.
Keşke size doğru dönseydi.
Şu an bize doğru. Dur. Flash nerede? Flash neredesin? <laughs>
Flaşı bul anne çabuk.
Bulamıyorum. Flash'ı açamıyorum.
Açtı mı flaşı?
Hmm, şarjınız az diyor. Flash'ı açamıyoruz diyor. Ay çok güzel oldu. Slime'lı kar küre yaptık arkadaşlar.
Arkadaşlar burada da minik bir açıyorum. Açamadı.
Anam, açamadın. Slime'lı kar küresi Menesa yaptı.
Elime sağlık.
Eline sağlık. Dur dur yakınlaştırayım iyice.
Nasıl olmuş?
Anam şunların güzelliğine bak. Patlatırsın hemen.
Faladan gibi.
Bilmem kıyam. <laughs> Ay kendiliğinden patladı ya.
<laughs> Çok güzel oldu.
Evet.
Arkadaşlar ben biraz paraşüt açmayı deniyorum.
Seninki de oluyor. Bak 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 şimdi Uygar'ınki de gel. <laughs>
Patlıyor işte benimki yere koyduğumda.
Sana da küçük kar küresi yapayım mı Uygar?
Benimki zaten böyle böyle yapa yapa büyüyor.
<laughs> İçinde kaldı süt.
Arkadaşlar slime'ınız küçücük bir şey sesinin nasıl büyüteceğinizi göstereceğim şimdi bakın. Böyle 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 yapa yapa büyüyor.
Tamam arkadaşlar, biz kar küresi yapmak istemiştik. Onu da yaptık.
Gayet de güzel oldu.
Kanalımızı izlerken evet çok güzel oldu. Bizi beğenir ve abone olursanız biz çok mutlu oluruz.
Durun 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 hemen geliyorum. Güzel yoksa benim yaptığım kar küresi mi güzeldi?
O zaman bir tane yap da yan yana koyalım, karşılaştıralım.
Şey.
Evet, şimdi sıla yap paraşütünü, kar küreni. Evet, bakalım. <laughs>
Benimkisi de yavaş yavaş sertleşiyor sanki.
Benimkisi sertleşmiyor. Arkadaşlar size E yapayım.
Sen E harfini yapmaya çalış bakayım. Hangisini yapacağım?
Aa E yaptım. Arkadaşlar E E.
Evet. Evet.
Hangisi güzel?
Dur şimdi bu da şeffaflaşsın gittikçe.
E E yaptım.
<laughs>
Abla E yaptım.
Bu orijinal kar küremiz doğum günündeydi.
Gerçek.
Evet.
Babam aldı ama babam Uygar'ın adını aldı.
Bu da sim, slime'lı kar küremiz ama simleri de var ya, çok güzel duruyor.
Slime.
Yani bak bunun gibi. Bunun etrafında şu beyazlar var, böyle dönüyor ya. Şuna da şöyle baktığımızda Menesa sanki onlarmış gibi.
Az kalsın ben.
Dur netleştirmeye çalışıyorum da hep bulanıklaşıyor arkadaşlar.
Uygar yapma.
Evet.
Üçüncüsünü üflüyorum.
Hayır.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hangisi güzel? Üfleyeyim mi bir tane abla?
Artık arkadaşlar yorumlarda bize söyleyecekler hangisinin güzel olduğunu.
Ne? Abla lütfen bir tane üfleyeyim he.
Tamam sonra üfle.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımızı izlerken bizi beğenir ve abone olursanız çok mutlu oluruz.
Bir, iki, üç.
<laughs>